Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Roşat. Bugün sizlerle birlikte 100 abone özel The Baby in Yellow yılbaşı güncellemesini çekiyoruz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, en son bu bebeği buradan atmıştık bombayla. Ve arkadaşlar, ben o bölümü evet paylaşamadım. Şimdi arkadaşlar, sizinle birlikte yılbaşı güncellemesini güzelce oynayacağız. Bakın, etraf şöyle. Şimdi ilk olarak kar topla ve yuvarlayarak bir vücut yap. Bizden kardan adam yapmamız isteniyor. Şimdi bekle, ben bunu bırakayım. Karda yuvarlayayım. Düşme düşme. Futbolculuk yetenekli. Bir saniye. Oldu. Vücudunu koyduk. Şimdi bir tane de kafa yapacağız. Şuradan başlayalım. Şöyle bırakalım. Heh, tamam. Şimdi kafasını koyacağız. Süslemeleri ekle ve bir fotoğraf çek. Şimdi ilk olarak buna bir göz ekleyelim. Bunu ben kardandan birazcık çirkin yapacağım. Birazcık daha üste koyayım, daha çirkin olur. Aslında şirin oldu. Ne kadar şirinmiş. Of of, gözlerinin orantısı şaka mı? Şu göz çok büyük geldi. Şimdi ağız yapak. Niye buna böyle bir şey koydum bilmiyorum ama. Burada böyle koydum ben, şimdi dandik dandik yapayım. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada rastgele kolları alıyorum, ne gelirse. Of of, ne kadar güzelsin sen. <laughs> Şimdi fotoğraf çekelim arkadaşlar, bilerek kötü çektim. Şimdi önünü açtık fotoğrafı. Şimdi kartopu savaşına mı giriyoruz? Evet, kartopu savaşı. Elimize kartopu aldık.
Burada biz donuyoruz gittikçe, onu söyleyeyim. Ama bebeği göremiyorum. Ya ben fırlatamıyorum, neden? Bir kere vurdum. Bir kere daha. Hiçbiri gelmiyor. Nereden atıyorsun? Oh. Tamam, yendik son anda bu arada. Şimdi kafasını unutma diyor. Yine fotoğraf çekeceğiz. Aa, arkada yılbaşı şarkısı çalıyor. Lan bebek.
بين ايديك مش كفاية عليك تجرحني، حرام عليك، انت ايه، انت ليه؟
Bir de kartopu gönder. <laughs> Bebek gitti. Allah rahmet eylesin. Şimdi fotoğrafını çekiyorum. Çektim. Lan. Lan o neydi? Ah, kapı açıldı arkadaşlar. Şimdi karanlık odada fotoğrafı şey yapın diyor. Ha, ben karanlık odanın yerini biliyorum. Burada pardon, buradan değil, buradan gidiyorduk. Nereden geçiyorduk? Ha, burada. Ne yapıyorsun lan? Burası ha, bura. Nere? Burada ben yerini bilmiyorum. Bura mı? Bura değil. Bura hiç değil. Orası hiç değil. Şurada hiç değil. O zaman buradan bir. Bir tek burası açık. Ay seni gidi Zeki Roşat. Filmi çıkar. Filmi tak. Olması lazım. Aa, ama bizim kardan adam böyle değildi. Besle beni mi? Ne oldu? Bebeği besle, boş bir biberon al. Ana yemek. Yemek basit. Oo bebek. Sofrayı da donatmışsın. O hindi eksik, o ağaç falan. Abi neft.
Neft, Allah belanı versin senin. Of ya. Mutfakta sütü bul. Mutfak şuraya gitti, şuradan da. Süt nerede? Süt burada. Şimdi zehiri doldurasım geliyor. Ver onu bebeğe ver. Al küçük bebek. Altına sıçtı ya. Oğlum direkt de sıçmaz insan. Aa, bir de mutlu ol işte. Aa. Alt değiştirme masası. King. Şimdi üst katta Noel kıyafetini bulacağız. Üst kat burada. Bebeğin odasına gidiyoruz sanırım şu an. Ha evet, bebeğin odası. Lan kardan adam. Ana Noel kıyafeti. Elf. Bebeğe kıyafet giydir. Eyvallah bacım. Hindiyi dondurucudan çıkar. Gel seni biz bir yemek şeyine götürek de. Bınk. Oo. Bebek popon gözüküyor. Hindi. Hindiyi fırına koy. Lan bebek. Oo, bir kurabiye yapmış ama bir daha. Sıç. Çok. Ben biraz da seni de fırına koyacağım. Kapı çaldı. Kapıya nereden gidiyorduk lan? Ha buradan. Lan bebe. Ne bakıyorsun oğlum? Kim? Aa hediye mi? Neft! Neft gelmiş. Neft gelmiş. Neft gelmiş. Neft gelmiş. Ya Neft gelmiş. Yupi Neft. Oğlum seni çok özledim ya. Hediyeleri ağacın altına koy. Abi Neft çok özledim. O öldüğü sahne özellikle çok olan kardan adamlar. Ha? Abi Neft'i çok özledim ya. Burada arkamdan falan gelmezler herhalde. Ay gelmezler. Değil mi? Yok gelmiyorlar. Gelmezler ya zaten. Ya ne? Neft çok özledim seni. Yemek yandı, yemek yandı, yemek yandı. Allah belanı versin bebek, yine ne yaptın? Ay bebek. Niye yangını söndürmüyorsun? Aa.
Ben giriyorsam bebek de girecek. Bebek. Bebekle birlikte girdik arkadaşlar. Şimdi ilerliyoruz. Kesin bir şey gelecek bu arada. Arkamı dönemiyorum. Oğlum bir şey mi çizilmiş? Ve biz neden ana? Bebeler. Bu arada biz fırının içine nasıl girdik? Biz fırının içine nasıl girdik? Ben hala ona şaşıyorum. Ne oluyor? Aa bebek bebek hoş bebek. Git. Bebekle birlikte fırladık. Bebek. Gerizekalı bebek de. Hindi nerede? Aa. Hindiyi alak koyak. Buraya koyuyoruz. Oo bebeğe hoş geldin. Aa Neft de oturmuş. Bebek o Neft'e bir şey yaparsan seni öldürürüm. Tipe bak. Bu saat çok şimdi tutuyor. Turun olmuş. Oturduk. Karşıma koydu. Hii, bana koskoca çorba iç. Sen niye benim başımda bekliyorsun sinirli sinirli? Lan gözleri kızardı. Tamam abi özür dilerim. Ay. Bu arada ödüm koptu. Lan. Ah birazcık koyun yiyelim. Oh mis mis. Ay ne kadar afiyetle yiyoruz ya maşallah bize. Tavşan kafası mı yiyoruz şu an? Aa tavşan kafasını yiyeceğiz. Beni bırak dedi kaçtı. Yemeğe devam et. Koyun yiyek. Aa kedi yiyoruz. E bunlar. Ana kara kedi. Yemeğini bitir. Bana niye biberon veriyorsun anlamadım. Kesin zehirleyecek bizi. <gasps> Neft! Allah belanı versin. Neft! Neft gitti. <laughs> Dona bak ya. Of. Bebek gitti. Lan. Arkadaşlar. Yaptığım kardan adam ve bebek bana nasıl?
Neredeyiz? Lan ben niye soğuk sudayım? Şu an. Onu anlamadım. Çıktım. Ya benim yaptığım kardan adam. Ama bunlar ne alaka? Oy bak o resimdeki bu. Bu arada arkamdan gelmezsiniz siz değil mi? Bu arada gelmeyin. İçeri gelemezler bu arada, erirler. Hay ben sizin. Yo yo. Yemek odasına göre o sesler ne? Benim yaptığım kardan adam değil mi o? Kayıp hediyeleri bul. Kayıp hediyeler. Kayıp hediyeler. Dur. Şimdi ilk hediye. Bebek hediye mi istiyor? Padişahım. Bebeğim sizin önünüzde diz çöküyorum. Alın sizin hediyeniz. Hala hediye istiyormuş hayvan. Tamam tamam. Bebek hediye istiyor. İstesin. Nerede? Ne? He, bunu biz verdik. Aa, neft. Neft mi? Neft ne alaka? Buradan mı gideceğiz? Aa, hediye burada. Allah belanızı. Ya. Tamam şahım. Tamam padişahım, sinirlenmeyin ya. Geldim. Oğlum ev yamuldu. Sayın Bebek Hazretleri, bu hediye de sizin için. Canım padişahımız, bizi kurtardığınız için çok teşekkür ediyoruz. Şuraya bir fotoğrafını almasam olmaz. Oha, hayvan hala hediye istiyor. Üst kat açıldığına göre üst kata gideceğiz. Oy. Aa. Aa abi. Burası Neft'in öldüğü yer değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Bu hediye nerede? Tamam bebek hazretleri, sinirlenme. Bekle. Aa, ne oluyor? Bebek abi sinirlendi. Piyu. Tamam bebek, sinirlenme bebek. Küçük bebek. Ay, ay, ay. Altıma sıçtım.
Al bebek, sana hediye. Şah bebek hazretleri, lütfen sinirlenmeyiniz. Oha, daha ne? Daha ne hediye istiyorsun hayvan? Ben bile doğum günümde o kadar hediye almıyorum be. Sedroşat. Her neyse, şuradan gideceğiz herhalde. Ha, bir tane de burada. Lütfen beni korkutacak bir şey var. Lütfen beni korkutacak bir şey olmasın. Tamam şahımız bebek hazretleri, lütfen yapmayın. Şah bebek. Padişahım. Al. Nef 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 nef. Hediyeleri aç. İlk bundan başlayayım. Oyuncak silah. Oo. Götünden güzel vurdum. Çok güzel, bu hediyeyi açalım. Aa, osuruk yastıkları. Ay, çok güzel. Ay, ne oldu arkadaşlar? Net. Bu ne? Çok. Şimdi diğer hediyeyi de açak. Şimdi bebeği yatağa koy. Çok çok çok. <clears throat> Tamam, gel bebek. Oo bebek. Çok güzel olmuşsun gözlü mözlü. Oha, o karanlıkta çok korkunç duruyor bu arada. Son hediyesi. Ama bu Nevt'in hediyesi. Ama bu Nevt'in. Hayır, bu Nevt'in.
Hayır. Hayır net. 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 Hayır. Hediye yok. Uyan. Hayır. Lan. Bebek ne alaka? Bir saniye. Ay, tokat yedik. Arkadaşlar, yaptığımız kardan adam bize bakıyor. Arkadaşlar. Göz. Göz geldi. Aa, bu şey değil mi? Fragmanda. Doktor. Doktor. Hayır. Onu neden buraya getirdin? Doktor ve kara kedi. Aa. Aa, çekiyor. Bu sefer değil diyor. Bir saniye. Aa, arkadaşlar bölüm bitti. The Baby in Yellow son bir çılgınlık için geri dönecek. Bir tane daha bölümü gelecekmiş. Onu da sizinle birlikte çekeriz. Bu bölüm burada bitti. Görüşürüz.